Yılmaz Morgül'den çok sert açıklamalar.
Affedersiniz bu kelimeleri kullandığım için. Bu dizileri kaldırsınlar.
İdam yasası istedi.
E diyecekler ki işte Türkiye Cumhuriyeti'nde idam yok, idam olamaz.
Cezalarını çeksinler dedi.
İdam olarak cezalarını bulmalarını ben canı gönülden istiyorum.
Kendisini eleştirenlere ateş püskürdü.
Ağzı olup konuşan çok, aklı olup kullanan yok.
Vurdulu kırdılı dizileri kaldırın dedi.
Vurdulu kırdılı bu dizileri kaldırsınlar.
TikTok kullanıcılarından iğrendiğini söyledi.
Rezilliğin adı olmuş TikTok, TikTok. Benim de bunlara karnım tok.
Katıldığı bir ödül töreninin ardından magazin burada nokta net kameralarına çarpıcı açıklamalar yapan Yılmaz Morgül yine magazin gündemini sallayacak gibi duruyor. Yılmaz Morgül, kadın ve çocuk katillerine idam istediğini bakın nasıl anlattı.
Önce şunu göstereyim çocuklar. Olay bu. E diyecekler ki işte Türkiye Cumhuriyeti'nde demokrasiyle yönetilen bir ülkede idam yok. İdam olamaz. İstediğiniz kadar idam safsataları dile getirin. E, bu acılar yine devam edecek. E, bu şiddeti durduramayacaksınız e, gibi bana serzenişler yapıldı. On binlerce, yüz binlerce, yüz bini geçti yorum Twitter'da ve e, kırk sekiz saat boyunca T T olmuşum e, bu e, haykırışımdan dolayı. Evet, ben altını çiziyorum. Amerika gibi bir ülkede hukuk her şeyin üstünde ama Amerika'nın bazı eyaletlerinde eyaletleri yönetenler tarafından böyle kadına, e, kadın katillerine, e, çocuk katillerine e, kesinlikle ve kesinlikle özel yasa ihtimamında çerçevesinde idam kararları veriliyor. Burada da Sayın Cumhurbaşkanımızın önderliğinde muhalefet liderleri, bakanlarımızla özel bir yasa tasarısı çıkarılarak e, yıllardır adeta ülkemizi mezarlığa, kocaman bir mezarlığa dönüştüren e, bu katillerin e, en caydırıcı ceza olarak, e, idam olarak haklarını, cezalarını bulmalarını ben canı gönülden istiyorum.
Morgül, şiddetin her türlüsüne karşı olduğunuysa şu sözlerle ifade etti.
Yani sadece kadınlara değil ki çocuklara, doğaya, Hayvanlara gösterilen bütün şiddetlere karşıyım. Neden birbirimizi sevmek varken hepimiz Allah'ın kullarıyız ve Allah'ın yarattığı şu dünyada canlı cansız bütün varlıkları yaratan Allah'ın yarattıklarına neden sahip çıkmıyoruz? Neden birbirimizi sevmiyoruz? Neden biz bu hale geldik?
Ünlü şarkıcı sanat camiasında yaşanan şiddet olaylarına da gönderme yaptı.
Affedersiniz bu kelimeleri kullandığım için ayağına sıktıranlar, gazinoda silah çekenler, e, sanatçıları bıçaklayanlar.
Hastanede silahla saldırılar.
Yani çok çok e, mesela en son e, efsanemiz İbrahim Tatlıses'e yapılan şiddet, silah şiddeti. Yani sözünü belirtmek istemiyorum.
Morgül'ün bu sözleri çok tepki toplayacak gibi duruyor. Ünlü şarkıcı, şiddet içeren film ve dizilerde oynayan ünlü isimleri gerçek sanatçı olarak görmediğini üstüne basa basa söyledi.
Çok görevler düşüyor. En büyük görevlerden biri ne biliyor musunuz? Cahil ya da eğitimli bütün halkın karşısına çıkardıkları vurdulu kırdılı bu dizileri kaldırsınlar. Halk bunlar için yürüsün ekranlara, biliyor musunuz? Her dizide efendim alkolleri falan buzluyorlar ama sıra silaha gelince hiçbir buzlama yok. Bütün dizilerde silah var. Bütün dizilerde cinayet var. Bütün dizilerde ensest ilişkiler var. Önce bunları kaldırın. Bunlar da oynayanlar, bu senaryoları kabul edenleri de gerçek sanatçı olarak kabul etmiyorum.
Sosyal medya kullanımını da sert sözlerle eleştiren Morgül, benim bunlara karnım tok dedi.
Ben zaten iki ay önce TikTok'a karşı çıktım. Bununla ilgili video çektim. Hatta dedim ki e, ağzı olup konuşan çok, aklı olup kullanan yok. Rezilliğin adı olmuş TikTok, TikTok. Benim de bunlara karnım tok dedim. Ee, Sayın Cumhurbaşkanı başta olmak üzere bütün devlet bakanlarını, aile bakanlarını göreve davet ettim. Bu TikTok'u uzaklaştırın çünkü TikTok e, Çin menşeli, Singapur menşeli bir noktada ve diyor ki on sekiz yaş sınırı var ama yalan, beş yaşta var, yedi, sekiz, dokuz yaşındaki çocuklar da var. Hepsi ahlaksız, vücutlarını sergiliyorlar, birbirlerine bilmem. İğreniyorum. Ya işte bir e, toplum kültüründen, analerinden, geleneklerinden işte bu şekilde uzaklaştırılıyor. Bizi bizden bu şekilde soğutuyorlar. Yeni nesli bu şekilde yok ediyorlar.